Üçüncü lig takımlarından Erokspor'da forma giyen Aziz Aksoy ve ailesi İstanbul Zeytinburnu'nda kanlı pusunun hedefi oldu. Hasımları genç futbolcunun kardeşiyle anne babasını arabaya bindikleri sırada kurşun yağdırdı. Aziz Aksoy o sırada direksiyon başındaydı ve saldırıyı şans eseri yara almadan atlattı. Ailesi ise mermilerin hedefi oldu.
Pusu kurdu, arkalarından yaklaştı, hasımlarına güpegündüz kurşun yağdırdı.
Silah sesini duyunca zaten eğildim yere. Çünkü can havli bu korku. Bir şey olur diye ben eğildim yere. Burada müşteriler de oyun, oyun oynuyordu. Onlar bile yere yattılar.
Pusunun hedefinde genç yetenek olarak Çaykur Rizespor'a transfer edilen, daha sonra da kendini geliştirmesi için İstanbul Erokspor'a kiralanan Aziz Aksoy ve ailesi vardı.
Öğle saatleriydi. Cumartesi günü havanın güzel olmasını fırsat bilen aile üyeleri güneşli havayı değerlendirmek için evlerinden çıktı, arabalarına doğru yürümeye başladı. Ancak o güzel planı bozacak bir kişi vardı ve pusuya yatmıştı. Aile üyeleri tam arabalara binecekleri sırada o saldırgan ortaya çıktı, silahını çıkarıp peş peşe tetiğe bastı.
Kurşunlar önce Aziz'in kardeşi Cemil Aksoy'u buldu. Saldırgan silahını hemen baba Serkan Aksoy ve anne Cemile Aksoy'a çevirdi. Aile üyeleri kanlar içinde yere yığıldı.
Biz dışarı çıktığımızda yaralılar yerdeydi.
Ha, biz sesleri duyunca dışarıya bir baktık. Yani zaten vuran kişi çoktan gitmişti.
Futbolcu Aziz Aksoy o sırada şans eseri direksiyondaydı. Saldırıdan yara almadan kurtuldu ve hemen ailesinin yardımına koştu.
Benden su istediler. Şuradan üç paket su verdim.
Yaralılar ambulans beklemeden özel araçta hastaneye kaldırıldı. Neyse ki hepsinin durumu iyi. Polis ise şimdi Aksoy ailesine dehşeti yaşatan o saldırganı arıyor. Kanlı pusunun üzerindeki sır perdesinin de sorguda aralanması bekleniyor.